Sporx. Angelino, Galatasaray'da 5. İspanyol oldu. Galatasaray'ın Almanya temsilcisi RB Leipzig'ten kadrosuna kattığı Angelino, sarı kırmızılı kadroya dahil edilen 5. İspanyol futbolcu oldu. Galatasaray, eski adıyla Türkiye 1. Futbol Ligi, son yıllardaki adıyla Süper Lig'in başladığı 1959 sezonundan bugüne kadar 191 yabancı futbolcuyu renklerine katarken, bu isimler arasında 5 İspanyol yer aldı. Sarı kırmızılı takım, daha önce İspanyol futbolcular Albert Riera, Jose Rodriguez, Inaki Pena ve Juan Mata'yı transfer etmişti. 191. yabancı futbolcu. Angelino, Galatasaray'ın renklerine kattığı 191. yabancı futbolcu olarak kayıtlara geçti. Sarı kırmızılı takım, bugüne kadar 6 kıta ve 52 ülkeden 191 futbolcuyu kadrosuna dahil etti. Asya, Avrupa, Afrika, Avustralya, Güney Amerika ve Kuzey Amerika'dan kadrosunu takviye eden Galatasaray, Brezilya, Yugoslavya, Romanya, Almanya, Arjantin, Kolombiya, Hollanda, İsviçre, Fransa, Bosna Hersek, Kamerun, Çekya, Portekiz, İsveç, Fildişi Sahili, Belçika, Uruguay, Polonya, Meksika, İngiltere, Hırvatistan, Gana, Arnavutluk, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Avustralya, İspanya, Senegal, İtalya, Sırbistan, Nijerya, İran, Surinam, Litvanya, Zimbabwe, Galler, ABD, İsrail, Japonya, Cezayir, Fas, Kuzey Makedonya, Norveç, Yeşilburun Adaları, İzlanda, Yunanistan, Gabon, Mısır, Danimarka, Şili, Avusturya, Kosova ve Kanada'dan oyuncular aldı. En fazla yabancı Brezilya'dan. Galatasaray, 1959'dan bu yana transfer hakkını en fazla Brezilyalılardan yana kullandı. Sarı Kırmızılı ekip, 64 yılda 22 sambacıyı kadrosuna kattı. Yugoslavya 16 futbolcuyla bu alanda ikinci, Romanya ise 15 oyuncuyla üçüncü sırada yer aldı. Türk asıllı yabancılar. Galatasaray'da başka ülkelerin vatandaşı olan 6 Türk asıllı futbolcu da forma giydi. İsviçre pasaportu taşıyan Kubilay Türkyılmaz, Hakan Yakın ve Eren Derdiyok ile Almanya vatandaşı olan Pierre Esser, İsveç milli takımında oynayan Jimmy Durmaz ile Avusturya pasaportuna sahip Yusuf Demir, sarı kırmızılı formayı terletti. Galatasaray'ın yabancı futbolcuları. Galatasaray'ın 1959'dan beri kadrosuna kattığı yabancı futbolcular ve ülkeleri şöyle. Nokta. Ülke sayı futbolcular: Brezilya 22 Claudio Taffarel, Kepon, Bruno Quadros, Marcio, Mario Jardel, Joao Batista, Felipe, Fabio Pinto, Christian, Cesar Prates, Flavio Conceição, Cassio Lincoln, Elano Blumer, Joe, Felipe Melo, Chris, Alex Telles, Maicon Roque, Mariano Filho, Fernando Regis, Marcão, Gustavo Assunçao. Yugoslavya 16 Vladimir Nikolovski, Tatomir Radunovic, Ahmet Celovic, Ljubomir Milik, Bosko Kajganik, Yusuf Hatunik, Esref Jasarevic, Vladimir Pejovic, Resat Kunovac, Lasko Lerinc, Tarık Hodzik, Mirsad Sejic, Zoran Simovic, Cevat Prekazi, Mirsad Kovacevic, Stivica Kuzmanovski Romanya 15 Iosif Rotariu, Iulian Filipescu, Gheorghe Hagi, Adrian Ilie, Gheorghe Popescu, Ion Ionut Lutu, Radu Niculescu, Gabriel Tamas, Ovidiu Petre, Florin Bratu, Bogdan Stancu, Iasmin Latovlevici, FlorinAndone, Alexandru Cicaldau, Olimpiu Morutan Fransa 9 Didier Six, Sebastian Perez, Frank Ribery, Lionel Carroll, Bafetimbi Gomis, Cedric Carrasso, Steven Nzonzi, Sacha Boey, Leo Dubois Almanya 7 Rüdiger Abramczik, Reinhard Stampfl, Falko Götz, Thorsten Güchau, Pierre Esser, Kevin Grosskreutz, LukasPodolski Hollanda 7 Ulrich van Gobbel, Frank de Boer, Wesley Sneijder, Ryan Donk, Nigel de Jong, Ryan Babel, Patrick Van Aanholt Arjantin 7 Marcelo Caruca, Leo Franco, Emiliano Insua, Emanuel Culio, Guillermo Burdisso, Lucas Ontivero, Mauro Icardi Kolombiya 6 Faryd Mondragon, Gustavo Victoria, Gerson Gonzalez, Robinson Zapata, Juan Pablo Pino, RadamelFalcao Portekiz 6 Abel Javier, Fernando Meira, Armando Bruma, Josu Pesquera, Gedson Fernandes, Sergio Oliveira İsviçre 6 Kubilay Türk Yılmaz, Adrian Nup, Hakan Yakın, Blerim Cemeyli, Eren Derdiyok, Haris Seferovic Nijerya 5 Dominic Orfa, Henry Onyekuru, Valentine Ozornwafor, Jesse Sekidika, Oghenekaro Etebo İspanya 5 Albert Riera, Jose Rodriguez, Inaki Pena, Juan Mata, Angelino Bosna Hersek 4 Elvir Bolic, Elvir Balik, ZV Cezdan Misimovic, Izet Hajrovic Kamerun 4 Rigobert Song, Aliyim Saido, Dani Nanku, Aurelien Chedjou Çekya 4 Pavel Horvat, Marek Heinz, Milan Baroş, Thomas Ujfalusi İsveç 4 Roger Ljung, Tobias Lindroth, John Elmander, Jimmy Durmaz Fildişi Sahili 4 Abdulkader Keita, Emmanuel Eboue, Didier Drogba, JeanMichaëlSeri Belçika 4 Mbo Mpenza, Jason Denayer, Luis Cavanda, Dries Mertens Uruguay 4 Andres Fleurquin, FernandoMuslera, MarceloSaracchi, Lucas Torreira Senegal 3 Mohamed Ser, Badou Ndiaye, MbayeDiagne Demokratik Kongo Cumhuriyeti 3 Ali Lukunku, Shabani Nonda, ChristianLuyindama Norveç 3 MartinLinnes, Omar Elabdellaoui, Fredrik Midtsjø Polonya 2 Roman Koseski, Marek Godlewski Meksika 2 Sergio Almaguer, Giovanni Dos Santos İngiltere 2 Barry Venison, Mike Marsh Hırvatistan 2 Robert Spehar, ST Japan Thomas Gana 2 Richard Kingson, Ahmet Barusso Arnavutluk 2 Claudien Duro, Lorik Cana Avustralya 2 Harry Kewell, Lucas Neill Japonya 2 Junichi Inamoto, YutoNagatomo Cezayir 2 İsmail Bouzid, Sofiane Feghouli Fas 2 Nordin Amrabat, Younes Belhanda ABD 2 Brad Friedel, Deandre Yedlin İtalya 2 Morgan De Sanctis, Nicolo Zaniolo Danimarka 2 VictorNelsson, Mathias Ross Sırbistan 1 Sasa İlik İran 1 Naser Sadeki Surinam 1 Ulrich Watson Litvanya 1 Gintaras Stos Zimbabwe 1 Norman Mapeza Galler 1 Dean Saunders İsrail 1 Haim Revivo Kuzey Makedonya 1 Goran Pandev Yeşilburun Adaları 1 Garry Rodrigues İzlanda 1 Kolbeinn Sigthorsson Yunanistan 1 Konstantinos Mitroglou Gabon 1 MarioLemina Mısır 1 Mustafa Muhammed Şili 1 Erick Pulgar Avusturya 1 Yusuf Demir Kosova 1 Milot Rashica Kanada 1 Samuel Adekugbe. Not, sonradan Türk vatandaşlığına geçen futbolcular, haberde yabancı olarak değerlendirilmiştir.
NTV Spor. Galatasaray'a Gürcü stoper, U21 Avrupa Şampiyonası'na damga vurmuştu. Yeni sezona iddialı bir kadroyla girmek adına kolları sıvayan Galatasaray, listesindeki stoperlerle temaslarını sürdürüyor. Victor Nelsson için transfer iddiaları ortaya atılırken, Sarı Kırmızılılar başarılı futbolcunun ayrılık ihtimaline karşın arayışlarına devam ediyor. Galatasaray Gürcü stoper ile görüştü iddiası. Bu noktada Galatasaray'ın gündemine giren isimlerden birinin de 21 yaşındaki Gürcü stoper olduğu iddia edildi. Championat'ın özel haberine göre Galatasaray, Saba Sazonov ile transfer görüşmesi gerçekleştirdi. Haber detayında Sarı Kırmızılıların Dinamo Moskova ile henüz temasa geçmediği bilgisi verildi. Sarı Daire Galatasaray haberleri Kırmızı Daire. U21 Avrupa Futbol Şampiyonası'na damga vurmuştu. U21 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda çeyrek finale kalan Gürcistan'ın vazgeçilmez isimlerinden olan Saba Sazonov, turnuvada gösterdiği performansla dikkat çekmişti. Dinamo Moskova, Zenit altyapısında yetişen Saba Sazonov'u 2021 yılında transfer etmiş ve oyuncuyla 2022'nin başında profesyonel sözleşme imzalamıştı. Trendyol Süper Lig haberleri. Geride bıraktığımız sezon 33 maça çıktı. Saba Sazonov geçtiğimiz sezon Dinamo Moskova ile ligde 24, kupada ise 9 maça çıkmıştı. 21 yaşındaki stoper, takımıyla sözleşmesinin son yılına girdi. Futbol topu elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı futbol haberleri. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.